Sadece Naren sana kırmızı bir gül verebilir. Bu yüzden sana bu beyaz gülü getirdim. Babam yüzünden sana çok kırıcı şeyler söyledim. Sana karşı çok sinirlenmiştim ama bugün sana tek bir şey söylemek istiyorum. Sen Naren için gerçekten de mükemmel bir eşsin. Gerçekten de öylesin. Şu andan itibaren senin için her şeyi yapacağım yenge.
<laughs> Ama bana bir söz vermeni istiyorum Mayank. Artık kendine asla palyaço demeyeceksin. Ve bundan sonra her zaman aileni düşüneceksin. Naren, çok acımasız birisin. Bugün karının doğum günü. Çikolata almayacak mısın? Hı? Bu kadar acımasız olma. Biliyorum. Çikolata yedirmeme izin vermezsin.
Ben o kadar acımasız biri değilim. Bakın zaferinizi ne kadar güzel kutluyorsunuz. Ops. Acıdı mı yoksa?
Aşkta incinmek de var. Tıpkı mutluluk gibi. <laughs> Bu arada yarın bir tatlı yemeğe hazır olun. Çünkü yarınki sınavı da geçeceğime eminim.
Hmm. Yarın sınavı geçemeyeceksin. Doğum gününü istediğin gibi kutlayabilirsin.
Merak etme, kutlayacağım. Ama seninle Naren. Dediklerimi unutma. Surbi, hala burada mısın? Her neyse. Çikolata ister miydin?
Yarın çok özel bir gün. Neler olduğunu anlamayacak bile. Ve hiçbir şey yapamayacak. Hatta sınava bile girmesine gerek yok. Sadece uyanık olmaya devam etsen.
Harikasın Naren. İşte benim kardeşim.
Bu Pooja gerçekten çok kurnaz biri. Eğer Rakesh amca her şeyi söylerse, bütün aşk hikayem daha başlamadan biter.
Endişelenme Surbi. Ben her zaman yanındayım, bunu biliyorsun. Bütün sorunları teker teker ortadan kaldıracağım. Ne oldu canım? Alülülülülü. Neden üzgünsün? Ben her zaman yanındayım. Korkmana gerek yok. Lütfen korkma artık.
Saçmalamayı bırak artık Rahul.
Sevgilim, neden böyle yapıyorsun? Her şeyi halledeceğim. Bana güven, tamam mı? Babam için endişelenme. O işi hallettim say.
Bugün doğum günün. Başkasının sana dilek dilemesi aşkıma saygısızlık olurdu. Mutlu yıllar, Pooja.
Mutlu yıllar.
Beni duymadın mı? Doğum günün kutlu olsun dedim. En azından teşekkür edebilirsin, öyle değil mi?
Teşekkür ederim.
İnsanlar düğünden sonra balayına gider.
Evet. Gemi yolculuğuna çıktım.
Naren, seni her zaman sevdim. Sonsuza kadar seveceğim. Alnımdaki sindur sana olan sadakatimin kanıtı.
Naren, inan bana. Koca tam bir deli.
Eğer bunu başkası yapmayacaksa benim yapmam gerekiyor.
Bunu biliyorum Naren. Ben seni sorgulamıyorum.
Artık işimizi bitirelim mi? Ha? Gitmem gerekiyor. Gitmeden önce doğum günün tekrar kutlu olsun.
Yarın görüşmek üzere. Umarım hediyeni beğenirsin.
Bay Kapoor, karınızın doğum gününü kutlamak hoşunuza gitti mi? Hadi ama neden mutlu değilsiniz söylesenize. Çok nankör bir adamsın sen. Burada senin için merdiveni tutuyordum. Bir teşekkür bile etmeden gidiyorsun.
Bay Kapoor'a teşekkür etmemiz gerekiyor Rahul. Pooja'nın doğum günü unutulmaz olacak.
Yarın özgürsünüz Bayan Kapoor. Doğum gününüzü güzelce kutlayın.
Bana olan duygularını saklamaya çalışsan da beni sevdiğini adım gibi biliyorum Naren. Courtyard Red'de yemekte görüşürüz. Saat ikide. <sighs> Çok iyisin Naren. Önce beni deniyordu. Ve şimdi beni ödüllendiriyor. İkide görüşürüz. Kimse var mı?
Bunu yapabileceğini hiç düşünmemiştim. Daha bana dilek bile dilemedin. Ama şuna bak. Benim için sürpriz hazırlamışsın. Doğum günümde bana dilek dileyeceğini biliyordum. Naren? Naren?
Mutlu yıllar Pooja.
Bay Kapoor, buraya niye geldiniz?
Sen hep böyle soru mu sorarsın Pooja? <laughs> Önce benimle gel. Yemek sipariş edelim, tamam mı? Ardından tüm sorularını cevaplayacağım. Hadi. Sanırım yaptıklarımı beğenmedin. Dinle Pooja. Bu akşam Amerika'ya gidiyorum. Bu yüzden seninle son kez konuşmak istiyorum. Son kez.
Üzgünüm Bay Kapoor. Ama bence yan yana bile durmamamız gerekiyor. Her şey için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Pooja!
Hayır, durun!
Eğer benimle konuşmadan gidersen, inan bana bir daha beni göremeyeceksin Pooja.
Hayır! Bay Kapoor, bırakın lütfen o bıçağı hemen bırakın.
Hayır Pooja, eğer benimle konuşmak istemiyorsan yaşamayı hak ettiğimi sanmıyorum. Kendimi öldüreceğim Pooja!
Pooja, birçok insanı kendine aşık ettin. Fakat şimdi bunun acısını çekiyorsun.
Bay Kapoor, dinleyin, dinleyin. Lütfen bırakın. Tamam mı? Hadi.
Hayır, hayır Pooja. Sadece konuşmak istiyorum.
E, tamam Bay Kapoor. E, tamam, bekleyin. Sizinle yemek yiyeceğim. Tamam mı? Bırakın. Bay Kapoor, neden bunu yapıyorsunuz? Benimle gelin. Oturun. Hadi.
Pooja, sen umarım üzülüp gitmezsin. Söyle, bana kızıp gidecek misin?
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ama bu son. Tamam mı?
Tamam. Ama gitme, tamam mı? Beni bırakma. Biz seninle yemek söyleyelim mi? Ne istersin? Ha? Dur bekle. Aa, garson. Affedersiniz.
Söyleyin bakalım. Ne istersiniz, Bayan Kapoor? Beni sevdiğini söylüyordun. Ama doğum gününü sevgilinle kutluyorsun Bayan Kapoor. Değil mi?
Lütfen endişelenmeyin. Bugün buraya test etmeye gelmedim. Sizi özgür bırakmak için buradayım Bayan Kapoor. Size bir hediyem var. Kanıt arıyordum ama bunlara şahit oldum. Onu Amerika'ya götürebilirsin tabii. O tamamen senin.
Söyle Naren, neden bu kadar kıskançsın? Ne oldu birden? Yoksa hafta içi bir iş adamı garson kıyafeti giymez değil mi Naren? Beni kontrol etmeye geldin. Seni yemeğe davet etseydim buraya asla gelmezdin. Bu yüzden bunu planladım. Bunların hepsini Bay Kapoor'la planladık. Şimdi anladın mı beni? Değil mi Bay Kapoor?
Vyas konağında senin için bir doğum günü hediyem var. İki saat sonra görüşürüz. Sakın geç kalma.